Komik Twitch anları iki yüz elli dört. Ses iyi mi? İyi.
She was mine and we were sweethearts. That was then, but then it's true.
I'm in love with the night. In love you.
'Cause I don't care if I lose my mind.
E, şarkı bilmiyorum ki.
I'm already
Hey, love. Bende para vardı, bilgisayar değiştirmeye düşünüyorum. O değil kanka. Dur, siz varsınız burada. Sizi üstü alak.
Bayanlar ve baylar, Türkiye'nin ve dünyanın
<laughs> Komik anlara çıkmak için deli taklidi yapan Denizhan. <laughs> Yok ya oğlum, biz komik anlar almazlar zaten. Ben takılıyorum kafama göre. Biraz daha büyüttüm kendimi, çok küçük hissettim kendimi. Lan. Lan. Yükü neden mavi oldu?
En az kazandıran yarışma programı Big Win ile Kim Hiç Lira İster'e hepiniz hoş geldiniz. Karşınızda ilk konu. Köpek Gofret.
Oy. Gözlüğe ihanet aga. Ben, ben sevmem. Ben, ben bir daha Pink izlemem.
Peki çete? Ben şöyle seni kameraya çeksem.
Ya nasıl- nasıl yapabilirim?
Sen bir orospu çocuğu gibi gir bakayım. Şu stop sign'ın oradan bir orospu çocuğu gibi Heh.
Mekan şurası mı şöyle?
Bakın arkadaşlar, orospu çocuğu nasıl giriyor bir izleyin bakalım. Heh. Bak şimdi orospu çocuğu nasıl giriyor izleyin. Bak tam bir orospu çocuğu değil mi? Çok orospu çocuğu gibi girdin.
Böyle bir girdim, bütün gözler bende.
Zamanı gelir estetik asarlar.
İşte böyledir hayatta. Beklemediğin olaylar var.
Ananı
Oha, yüzüne bak lan.
Bakayım yüzüne.
Abi öyle göstersene bak, kamera tam bura.
Merhaba Chat.
Merhaba Merhaba ciddi.
Dün mesela iki tane kolyoz geldi oradan, ben isterdi çalıştım.
Yapmış lan. Baya şey daha falan geçildi yani. Yağın atma diye artık. Gerçekten gerçek hayatta Fishing Simulator yapmış.
Dalganın durumuna Kemal de bakabilir diyecektim. <laughs> Anlıyorsun ya.
Abi adam burada bir şey anlatıyor bak.
Güzel dalga bu.
Kemal abi
Bu da bakabilir abi.
Ben onu siklemiyorum şu an, boş ver diyor.
Ben sevdiğime çok korkma lan.
Eyvallah abi. Az önce tek yapmadım. İlker abi iyi, ben çok sevdim. O da beni çok sevdiği için özellikle hep bana şaka yapıyor. Dikkat etseniz mesela Efe hiç şaka yapmadı.
Ama deniz anasına dikkat et abi, bak bir sürü yapmış.
Abi bir tane daha abi.
Aferin lan Çağrı.
Ben buradan kesiyorum.
Sen balık bulcusu. Senin görevin o.
Aynen.
Şey Efe mesela ne yapabilir abi?
Efe.
Oğlum deniz anası hissettin mi böyle çekiyorsun düşünsene. Aşağıya böyle deniz atasını tutuyorsun böyle.
Konuşmasın yeter.
Deniz atası dedim yalnız. Denizin atası vay amına.
Şu karanlık hayatımıza bir ışık gibi parlama.
Oğlum sen niye bu kadar yakından çekiyorsun gözünü seveyim?
Kanka o yakından çekiyor ya öyle. Bir de bu fisheye kamera.
Abi niye öyle yapıyorsun o zaman? Gel bir.
Onda komik oluyor.
Ben de fark etmez kanka. Al buradan tut. Buradan böyle yapayım. Buradan böyle hmm yapayım.
Onu bir iyicene gösterelim abi.
Onu bir gösterelim. Çağrı tut onu.
Al şunu eline be.
Ya al artık be.
Oğlum çok ne dik. Tavuk eti, tavuk eti.
Aha. Telefon düştü amına.
Lan ne kadar
Kanka,
Abi
Bak filan gidersen batarım.
Bizim var ya, bizim kaya götümüze girer burada oturur.
Evet.
Çarpar.
Benim kayığım batar. Senin götüne taş girmiş ne olacak?
Girmediği bir şey mi sanki götüne taş?
Jileti koy, tamam bak bu musluk olarak düşün. Jileti koy böyle.
Tamam musluk. Bu jilet. Bak bu jilet, bu musluk. Tamam.
Sonra yavaş yavaş şu, şu, bu. Ondan sonra ama yavaş, tamam mı? Yani bunu hızlı hızlı yaparsan bu keyfe girer bak. Denedim.
Hızlı yaparsan keyfe mi girer? İşte aradığım içerik.
Ben insan
Ben Tugin banını açmadım lan. Bana açak bari gider ayak. Biraz söz verdim, açmayı unuttum. Tamam devam.
Burada harbiden şey veriyorum. Bak ben
Şeylerden dolayı ama izleyeceğim. Şimdi neyse Pixar'a gel. So, al oyuncak hikayesi izledim.
Yukarı bak.
Ne yukarı?
Yukarı bak.
Ya hayır.
Hayır abi.
İzlememiş, izlememiş. Geç geç. İzlememiş onu geç kardeşim.
Oğlum elli milyondan daha yüksek bir insan olsa yani hadise.
Bak işte ifşa.
Oğlum elli milyondan daha yüksek bir insan olsa yani hadise.
Bak işte ifşa ya, bunu kim ayarlıyor abi? İfşa yüksektir.
Bunu
Veren el alan elden üstündür.
Matematik hoca bu ya bu ne?
Ne? Bu oyunda böyle bir şey mi var?
Aptal.
Nasıl sikerim ya? Hoş geldin Emir.
Uf, ufak bir anime kızıyla yerden para toplamaya gidiyorsun. Arada da o goldları alırken eğiliyor böyle. Tangası gözüküyor. Ay. Ufak derken yaş olarak değil yani. Minik efsane olarak. Minik efsane hani minik. Yaş olarak değil. Artı on sekiz.
otuz bir.
Tanga mı? Emer misin? Emerim Turgut.
Aa, yani bir de erkekler komik değil diyorlar.
Evet evet.
Aga be, çocuk sormuş ki abi yaş on sekiz, iki nokta altı santim nasıl? Damla ban.
Ne, bir dakika, ne?
Aga be, çocuk sormuş ki abi yaş on sekiz, iki nokta altı santim nasıl? Damla banlamış. Umarım nasıl olduğunun cevabını anlamışsındır. Ah lan.
Bence ortalamanın üstü. Ortalamanın üstü.
Büyü de gel. Seneye gel. Noktayı fazladan koydu sandım. Ha yirmi altı nasıl diye. Onu mu banladın? Hu hu düşman günü. Tobe tobe deyip mi banladın?
Bir tanem, sen tabii ki oyuncu olacak kadınsın. O da senin de yan oyuncun gibi bir şey olmuş işte.
İşte.
Ne diyorsun be şıllık?
Kestik! Çağatay! Sen herkesle iyisin. Sen her devrin adamısın.
Otur otur Mehmet, ne yapıyorsun
Mehmet?
Eski sevgilim askere gitmiş mi? Eski sevgilim askere gitmiş mi? <laughs> Bunu yazan Turgut. <laughs> Ahmet. Ahmet askere mi gitmiş?
Evet.
Ay gay var burada ya, gay var burada.
Abi,
Ne yapıyorsun ya?
Ben bir
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Babamla biz otoparktayız. Ben
Az önce öpüldüm lan.
Gel lan buraya.
Babamla biz
Hayatımda ilk defa biri beni öptü.
otoparktayız. Ben indim arabadan babam park etsin diye. Sonra yürüyordum. Babam arabayla bana böyle dokundurdu şey arabanın ön kısmını. Ne yapıyorsun dedi. Önümden çekilsene.
Ya Enfil götür. Tabii tabii bir şey yok. Rahat bırak.
Kötü ya. Otomatik silahlarda belli sayıda fişek taşıyan, fişeklerin namluyu arka arkaya sürmeye yarayan mekanizmaya ne ad verilir? Fişekliktir herhalde fişek taşıyorsa.
Salak mısın sen? Sen salak mısın oğlum?
Oğlum mal mısın?
Sen
Verilir. Fişekliktir herhalde fişek taşıyorsa.
Salak.
Bir dakika ne? Otomatik silahlarda belli sayıda fişek taşıyan ve bu fişekleri namluyu arka arkaya sürmeye yarayan mekanizmaya ne ad verilir?
Fişeklerin namluyu arka arkaya sürmeye yarayan mekanizmaya ne ad verilir?
namlu.
Fişekliktir herhalde fişek taşıyorsa.
Salak mısın sen? Sen salak mısın oğlum?
Oğlum mal mısın?
Sen gerizekalı mısın sen?
Benden hızlı yüzemezsin oğlum.
Aynen kanka.
Oy. Oynayacağız lan, böyle oyunları oynayacağız. Bilgisayara bir format atayım, oynayacağız. Korku oyunu oynayacağız bol bol. Çünkü eğlenceli. Ve herkesin izleyebileceği oyunlar.
Bana.
Yani neredeyse.
Ya hayır.
Efe dayım.
Çok eğlenceli ya. Face to face çok eğlenceli ya. Empirim bilgisayarı kaldırsa oynarız
Bekle, bekle, bekle ne olursun. Bekle ne olursun bekle, elleme. Orospu çocuğu.
Ya düşünsene şöyle Empir'in götüne giriyorum hani. Oyunda, oyunda. Çok güzel bağırır böyle, çığlık atar falan. Çok eğlenceli olmaz mı?
Anasını s**eyim!
Kanka ben nasıl
Elleme, elleme beni, elleme beni,
Yolu açtım, gel gel açtım gel.
Geldim, geldim, geldim.
Gel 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 bunu da açtım, bunu da açtım.
Ana sikeyim, D N F oldum. Yarım saattir uğraşıyorum. Anan loser.
Ananı s**eyim. Ayo.
Olur abi, olur olur.
Nice try, nice try bro, nice try.
Bro, you are annoying. Stop that.
What?
Amına kodumun çocuğu ya.
What?
Sen sen
No, no, altıma sıçtım.
no,
F NAF'ı oynayamıyoruz zaten. Bilgisayar şu an format olmadığı için kaldırmıyor. Bilgisayarımı benim üç ay falan açmadım ya ben. Benim bazı Windows ayarlarında galiba sıkıntı var. Eksiklik var bilgisayarda. Onları güncellemem lazım. Yani direkt baştan bir format atmam lazım.
In my chat?
Maybe, but you have to you have to tweet me first, bro.
Why, bro?
But I'm telling you, because I need the bitches.
Senin ananı sikerim.
Bro,
Bu çocuğu ne demek istiyorsun lan sen?
Dediğini anlıyorum biliyor musun? Sadece
Oha a**ına koyayım. Niye oğlum orası? <laughs> Oğlum bir saattir niye İngilizce konuşuyoruz? Herkes Türk ama.
Bir kadına aşık oldum.
Ha, geldi Ebony One.
Uzaktan uzaktan onu takip ettim.
Bakıyorum ona.
Hayır. Ne zaman güleceğiz be? Ne zaman be?
Hayır. Seni seviyorum. Hayır gitme. Hayır.
Al lan.
Madem gidiyorsun o zaman tam git.
Kadir neden vurdu ki? Neyse, güzel video. Like.